İnsanlık tarihi boyunca gökyüzü her zaman büyüleyici bir gizem kaynağı oldu. Eski çağlarda insanlar gökyüzündeki yıldızları tanrıların mesajı olarak yorumladı. Gökyüzüne bakıldığında görülen düzenli hareketler, takvimler oluşturmak ve tarımı yönlendirmek için kullanıldı. Ancak aynı zamanda bu bilinmeyen boşluğun içinde yaşayan başka varlıkların olup olmadığı sorusu da hep akılları kurcaladı. Biz yalnız mıyız sorusu belki de insan zihninin en eski meraklarından biridir. İlk uygarlıklardan bu yana farklı topluluklar gökyüzünde olağan dışı ışıklar ya da cisimler gördüklerinde bunu tanrılara veya göksel varlıklara bağladılar. Mezopotamya tabletlerinde, Mısır hiyerogliflerinde ve Orta Amerika'daki Maya yazıtlarında gökyüzünden gelen ziyaretçilerden söz eden işaretler bulunur. Elbette bunların çoğu dönemin dini sembolleriyle açıklanabilir. Fakat yine de insanoğlunun hayal gücünde dünyamızın ötesinde yaşam fikri çok erken dönemlerden itibaren yer etmişti. Orta Çağ'a geldiğimizde ise gökyüzü gözlemleri genellikle dini yorumlarla iç içe geçti. Ancak Rönesans'la birlikte bilimsel düşünce güçlenmeye başladı. Galileo'nun teleskopla yaptığı gözlemler, evrenin tahmin edilenden çok daha büyük ve karmaşık olduğunu ortaya koydu. Bu da şu soruyu yeniden gündeme getirdi. Eğer evrende milyarlarca yıldız varsa, onlardan bazılarının çevresinde başka dünyalar da olamaz mıydı? Ve o dünyalarda hayat gelişmiş olamaz mıydı? Günümüzde bu sorular artık bilimsel bir araştırma alanına dönüşmüş durumda. Modern astronomi ve astrobiyoloji dünya dışı yaşamın izlerini arıyor. NASA ve Avrupa Uzay Ajansı gibi kurumlar Mars'ın yüzeyinde mikrobiyal yaşam izleri bulmaya çalışıyor. Öte yandan James Webb Uzay Teleskopu gibi gelişmiş gözlemevleri uzak yıldızların etrafındaki öte gezegenlerin atmosferlerini inceleyerek yaşam belirtisi olabilecek gazları araştırıyor. Henüz kesin bir bulgu olmasa da her yeni keşif yalnız olmadığımız ihtimalini biraz daha güçlendiriyor. Uzaylı fikri sadece bilimsel tartışmalarda değil, aynı zamanda popüler kültürde de büyük yer kaplıyor. Özellikle yirminci yüzyılın ortalarından itibaren U F O raporları gündeme geldi. bin dokuz yüz kırk yedide Amerika'nın Roswell kasabasında yaşanan U F O kazası iddiası dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. O günden bu yana uzaylılar filmlerden kitaplara, çizgi romanlardan video oyunlarına kadar pek çok alanda hayal gücümüzün merkezine oturdu. Bilim insanlarının çoğu bugüne kadar ortaya atılan U F O raporlarının kesin kanıtlar sunmadığını söylüyor. Çoğu açıklanamayan gözlemin aslında doğal fenomenlerden, askeri testlerden ya da optik yanılsamalardan kaynaklandığını belirtiyor. Ancak yine de her yeni ışık haberi insanlarda büyük bir merak uyandırmaya devam ediyor. Çünkü ya gerçekten geldilerse sorusu aklımızın bir köşesinden hiç çıkmıyor. Bu noktada insan psikolojisinin de önemli bir rolü var. Biz insanlar bilinmezlikten etkilenmeyi severiz. Korku ve merak zihnimizi canlı tutar. Uzaylı konusu da bu açıdan çok güçlü bir alan. Hem bilinmezliği temsil ediyor hem de bize kendi varoluşumuzu sorgulatıyor. Eğer evrende yalnız değilsek bu ne anlama gelir? İnsanlığın konumu, dini inançlarımız, kültürlerimiz nasıl değişir? İşte bu sorular uzaylı meselesini basit bir bilim kurgu konusu olmaktan çıkarıp insanlığın kaderiyle doğrudan bağlantılı hale getiriyor. Son yıllarda ise resmi kurumların bile konuyu daha şeffaf şekilde tartışmaya başladığını görüyoruz. A B D Savunma Bakanlığı U A P adını verdiği raporlar kamuoyuyla paylaşıyor. Bu raporlarda bazı askeri pilotların kaydettiği açıklanamayan uçuş görüntüleri yer alıyor. Her ne kadar bunların uzaylı olduğuna dair bir ifade bulunmasa da devletlerin bile bu olayları artık ciddiye alması dikkat çekici. Uzaylılar gerçekten var mı sorusu henüz yanıtını bulmuş değil. Ancak bu merak insanlık tarihinin en eski dönemlerinden günümüze kadar hiç kaybolmadı. Belki de kaybolmayacak. Çünkü gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz boşluk aynı zamanda sınırsız bir ihtimal dünyasıdır. Belki bir gün gerçekten cevapları alacağız. Ama o güne kadar merakımız ve hayal gücümüz bizi bu konuyu tartışmaya, düşünmeye ve araştırmaya devam etmeye itecek. İnsanlığın en çok tartıştığı konulardan biri şudur. Eğer evrende başka uygarlıklar varsa, acaba onlar çoktan bizi ziyaret etmiş olabilir mi? Bu fikir heyecan verici olduğu kadar tartışmalı da. Çünkü bir yanda U F O görmeleri, uzaylı kaçırma hikayeleri ve dünya çapında yayılan söylentiler var. Diğer yanda ise bilim insanlarının kanıt arayışı. Gelin bu konuyu hem tarihsel hem de bilimsel açıdan yakından bakalım. Öncelikle insanlık tarihindeki en ünlü olaylardan biri bin dokuz yüz kırk yedide Amerika'nın Roswell kasabasında yaşandı. Bir çiftçi tarlasına düşen garip bir enkaz bulduğunu bildirdi. Olay kısa sürede büyüdü ve düşen cisim aslında bir U F O muydu sorusu gündeme geldi. İlk başta A B D ordusu uçan disk bulundu açıklaması yaptı. Ancak kısa süre sonra bunun bir hava balonu olduğunu söyledi. İşte o günden itibaren Roswell uzaylı efsanelerinin kalıcı bir simgesi haline geldi. Bugün hala bu olayın gerçek boyutları tartışılıyor. Bazıları gerçekten uzaylıların düştüğünü, enkazın ve cesetlerin gizlice alındığını savunuyor. Diğerleri ise bunun Soğuk Savaş döneminde yürütülen gizli askeri projelerle ilgili olduğunu söylüyor. Roswell'dan sonra dünya genelinde U F O raporları artmaya başladı. Özellikle Amerika'da ve Avrupa'da binlerce kişi gökyüzünde garip ışıklar gördüğünü iddia etti. Bazıları bu ışıkların ani manevralar yaptığını, bazıları da hızla kaybolduğunu söyledi.
Hatta birkaç kişi uzaylılar tarafından kaçırıldığını öne sürdü. Bu tür anlatılarda genellikle benzer detaylar vardır. İnsanlar yataklarında ya da arabalarında ansızın ışığa maruz kalır, kendilerini yabancı varlıkların arasında bulur ve çeşitli deneylerden geçirildiklerini iddia eder. İlginç olan bu hikayelerin farklı ülkelerde birbirinden habersiz kişiler tarafından anlatılmasıdır. Bu da acaba ortak bir gerçeklik payı var mı sorusunu gündeme getirir. Bilim insanlarının büyük kısmı bu tür iddialara şüpheyle yaklaşır. Kaçırılma hikayelerinin çoğu uyku felci, halüsinasyon ya da psikolojik etkilere bağlanır. U F O gözlemleri ise genellikle doğal olaylar, örneğin Venüs'ün parlaklığı, meteorlar, yıldırım topları veya gizli askeri uçuşlarla açıklanır. Yani kesin kanıt sunulmadığı sürece bilim dünyası uzaylı ziyaretlerini kabul etmeye yanaşmaz. Buna rağmen resmi kurumların konuyu ciddiye aldığı dönemler olmuştur. A B D Hava Kuvvetleri bin dokuz yüz elli ikide Blue Book Projesi adı verilen bir program başlattı. Amaç tüm U F O raporlarını inceleyip sınıflandırmaktı. Yıllar süren araştırmalar sonucunda raporların büyük kısmı açıklanabilirken küçük bir kısmı tanımlanamayan olarak kaldı. Yani bazı olaylara mantıklı açıklama getirilemedi. Bu da konunun gizemini daha da arttırdı. Son yıllarda ise Pentagon'un yayınladığı U A P raporları yeniden gündem yarattı. Askeri pilotların kaydettiği bazı görüntülerde saniyeler içinde yön değiştiren, hızlanan ve fizik kurallarına aykırı görünen cisimler yer alıyor. Bu görüntüler uzaylıların kanıtı olarak sunulmasa da insan teknolojisiyle açıklanamayan şeyler gökyüzünde oluyor düşüncesini güçlendiriyor. Peki ya geçmiş uygarlıkların geride bıraktığı eserler? Bazı araştırmacılar Mısır piramitleri, Stonehenge ya da Peru'daki Nazca çizgilerinin uzaylı yardımı olmadan inşa edilemeyeceğini iddia eder. Nazca çölünde kilometrelerce uzunluğunda hayvan figürleri vardır ve bunlar sadece gökyüzünden tam olarak görülebilir. Bu yüzden bazıları bunlar uzaylılara mesajdı der. Ancak arkeologlar bu yapıların insan yaratıcılığının ürünü olduğunu savunur. Dolayısıyla bu konudaki tartışmalar hala sürüyor. Şunu unutmamak lazım. Eğer bir uygarlık gerçekten dünyamıza ulaştıysa, onların bizden çok daha gelişmiş bir teknolojiye sahip olması gerekir. Çünkü yıldızlar arası yolculuk bugün bizim için neredeyse imkansız. Işık hızına yaklaşmadan binlerce yıldız arasındaki mesafeler aşılamaz. Bu da neden bizi ziyaret etsinler sorusunu gündeme getirir. Belki de onlar bizi gözlemliyordur ama doğrudan temas kurmayı tercih etmiyorlardır. Sonuç olarak bugüne kadar uzaylıların dünyamızı ziyaret ettiğine dair kesin bir kanıt yok. Ancak açıklanamayan olaylar, görgü tanıkları ve resmi raporlar merakımızı canlı tutmaya devam ediyor. Belki de henüz elimizde kanıt olmamasının nedeni doğru yerde doğru şekilde bakmamamızdır ya da gerçekten yalnızızdır. Bu sorunun cevabı henüz bilinmiyor ama tartışmalar hiç bitmeyecek gibi görünüyor.
İnsanlığın en büyük sorularından biri evrende yalnız mıyız oldu. Eğer biz yalnız değilsek diğer yaşam biçimleri neredeler? Ve neden henüz kesin bir iz bulamadık? İşte bu sorular modern bilimin uzaylı konusunu ele alış biçimini şekillendiriyor. Bugün elimizde güçlü teleskoplar, uzay sondaları ve dev bilgisayarlar var. Astrobiyoloji adı verilen bilim dalı dünya dışı yaşamın izlerini arıyor. Bu arayış iki temel eksen üzerinde ilerliyor. Birincisi yaşamın başka gezegenlerde ortaya çıkıp çıkmayacağı, ikincisi ise eğer ortaya çıktıysa bunu nasıl fark edebileceğimiz. Öncelikle dünyadaki yaşamı düşünelim. Bizim bildiğimiz tüm canlılar suya, belirli bir sıcaklığa ve enerji kaynağına ihtiyaç duyar. Bu nedenle bilim insanları başka gezegenleri incelerken özellikle yaşanabilir bölge denilen alanlara odaklanır. Yani bir yıldızın etrafında ne çok soğuk ne çok sıcak suyun sıvı halde bulunabileceği mesafeler. Bugüne kadar binlerce öte gezegen keşfedildi ve bunlardan yüzlercesi bu yaşanabilir kuşakta yer alıyor. Bu bile yaşam olasılığı için güçlü bir işaret sayılıyor. James Webb Uzay Teleskobu ve Hubble gibi gözlemevleri uzak gezegenlerin atmosferlerini inceleyerek yaşam belirtisi olabilecek gazları arıyor. Örneğin oksijen, metan ya da su buharı gibi elementlerin bir arada bulunması biyolojik süreçlerin göstergesi olabilir. Henüz kesin bir işaret bulunmadı ama teknoloji geliştikçe elimizdeki veriler de artıyor. Belki de önümüzdeki birkaç on yıl içinde başka bir gezegende yaşamın varlığını doğrudan gösterecek kanıtlarla karşılaşabiliriz. Ancak yaşam arayışı sadece uzak yıldızlarda değil, kendi güneş sistemimizde de sürüyor. Mars, Jüpiter'in uydusu Europa ve Satürn'ün uydusu Enceladus bu açıdan en dikkat çekici yerler. Çünkü bu gök cisimlerinde yer altında sıvı su olduğuna dair güçlü kanıtlar var. NASA'nın gönderdiği sondalar bu bölgelerde organik moleküller buldu. Eğer mikrobiyal yaşam bile varsa bu insanlık için devrim niteliğinde bir keşif olur. Çünkü yaşam yalnızca dünyada ortaya çıktı fikri çöker ve evrende yaşamın çok daha yaygın olduğu anlaşılır. Peki ya zeki yaşam? İşte bu noktada iş daha karmaşık hale geliyor. Çünkü sadece bakterilerin varlığı bile heyecan verici olsa da asıl merak edilen bizim gibi düşünebilen başka varlıklar var mı sorusu. Bunun için SETI projesi yürütülüyor. SETI uzayın derinliklerinden gelen radyo sinyallerini dinliyor. Amaç doğal süreçlerle açıklanmayan yapay sinyaller bulmak. Bugüne kadar kesin bir sonuç alınamadı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş yedide tespit edilen ve hala açıklanamayan ünlü WOW sinyali gibi bazı ilginç bulgular merak uyandırıyor. Bu noktada ünlü fizikçi Enrico Fermi'nin sorusu gündeme geliyor. Herkes nerede? Eğer evrende yaşam bu kadar olasıysa Neden şimdiye kadar kimseyle karşılaşmadık? Bu paradoksa Fermi paradoksu deniyor. Çözüm için birçok teori üretildi. Bazıları uygarlıkların çok hızlı yok olduğunu, bazıları ise bizimle iletişim kurmak istemediklerini öne sürüyor. Daha ilginci ise belki de biz yanlış yerde arıyoruz ya da onların iletişim biçimini anlayamıyoruz. Kimi bilim insanları evrende yaşamın çok daha farklı formlarda olabileceğini düşünüyor. Biz karbon temelli bir yaşam biçimiyiz. Ama başka gezegenlerde silikon temelli ya da bambaşka kimyasal yapılara dayanan canlılar olabilir. Bu da bizim onları fark etmemizi zorlaştırır. Belki de evren yaşamla dolu ama biz sadece kendi dar bakış açımızla göremiyoruz. Bilimsel arayışın yanı sıra felsefi bir boyut da var. Eğer evrende yalnızsak bu sorumluluklarımızı arttırır. Çünkü yaşam evrende çok nadir bir olgu olabilir ve biz onun tek temsilcisi olabiliriz. Eğer yalnız değilsek, bu da insanlığın evrendeki yerini yeniden tanımlamamız gerektiği anlamına gelir. Her iki durumda da uzaylı arayışı sadece bilimsel değil, aynı zamanda varoluşsal bir sorgulamadır. Sonuç olarak bilim bize kesin kanıtlar sunmasa da evrende yaşam olasılığının oldukça yüksek olduğunu söylüyor. Belki yakın gelecekte küçük bir bakteri fosili bile tüm paradigmayı değiştirecek ya da bir gün gerçekten gökyüzünden gelen bir sinyal alacağız. O zamana kadar merakımızı canlı tutmaya devam edeceğiz. Evrende yalnız olup olmadığımız sorusu sadece bilimsel değil, aynı zamanda kültürel, dini ve felsefi açıdan da derin etkiler yaratıyor. Bu yüzden uzaylıların varlığına dair olasılıkları senaryolar halinde incelemek hem zihnimizi hem de hayal gücümüzü genişletmemize yardımcı olur. Peki karşımıza çıkabilecek ihtimaller neler? Birinci senaryo: evrende yalnızız. Bu olasılığa göre yaşam evrende son derece nadir. Dünyada yaşamın ortaya çıkışı milyarlarca yıl boyunca gerçekleşen çok özel koşulların sonucu olabilir. Eğer bu doğruysa biz evrende eşsiziz demektir. Bu da büyük bir sorumluluk getirir. Yaşamı korumak ve devam ettirmek bizim elimizde olur. Bilim insanları bu ihtimali büyük filtre teorisiyle ilişkilendirir. Yani uygarlıkların ya hiç gelişemediği ya da gelişse bile kendi kendini yok ettiği düşünülür. Eğer yalnızsak belki de biz o büyük filtreyi aşmış tek uygarlığız. Felsefi açıdan bakıldığında ise bu senaryo hem ürkütücü hem de gurur vericidir. Ürkütücü çünkü koskoca evrende yalnız olmak derin bir yalnızlık hissi doğurur. Gurur verici çünkü insanlık evrenin tek bilinçli sesi olabilir. O sesi kaybetmek evrendeki tüm bilincin susması anlamına gelir. İkinci senaryo: yaşam var ama çok uzaktan. Belki evrende yaşam yaygındır ancak mesafeler çok büyüktür. Yıldızlar arası yolculuk ışık yılları sürer ve şu anki teknolojimizle bu mümkün değildir.
Bu durumda başka uygarlıklar olsa bile onlarla iletişim kurmamız imkansız hale gelir. Belki de onlar da bize sinyal göndermeye çalışıyor ama henüz birbirimizi fark edecek kadar gelişmiş değiliz. Bu senaryo aslında bilim dünyasında en makul bulunanlardan biridir. Çünkü evren o kadar büyük ki iki uygarlığın aynı anda aynı teknoloji seviyesine ulaşması düşük bir ihtimaldir. Ayrıca sinyaller ışık hızıyla yayıldığı için belki bize ulaşacak bir mesaj çoktan yola çıktı ama binlerce yıl sonra gelecek. Üçüncü senaryo, uygarlıklar var ama iletişim kurmak istemiyorlar. Bir başka ihtimal, başka uygarlıkların bizden haberdar olduğu ama bizimle iletişim kurmadıklarıdır. Bu kozmik hayvanat bahçesi hipotezi olarak bilinir. Yani biz evrendeki daha gelişmiş uygarlıkların gözlemlediği ama doğrudan temas etmediği bir toplum olabiliriz. Tıpkı insanların hayvanat bahçesindeki hayvanları gözlemlemesi gibi. Bu senaryoya göre onlar bizim gelişimimizi izliyor olabilir. Belki teknolojik olarak olgunlaşmamızı bekliyorlar. Belki de bizimle temasın zarar vereceğini düşünüyorlar. Bu bakış açısı uzaylıların varlığına inanan birçok kişi için ikna edici geliyor. Çünkü eğer çok gelişmişlerse neden bugüne kadar kendilerini göstermediler? Belki de tam da bu yüzden bizi uzaktan izliyorlar. Dördüncü senaryo, onlar zaten geldi. Tartışmaların en popüler ama en spekülatif kısmı budur. Bazılarına göre uzaylılar aslında çoktan dünyamızı ziyaret etti. Antik çağlarda gökyüzünde görülen olaylar, piramitlerin inşası, Nazca çizgileri gibi yapılar bunun izleri olabilir. Daha yakın tarihte ise U F O raporları, Roswell olayı ve Pentagon'un yayımladığı görüntüler bu fikri besliyor. Elbette bilimsel açıdan bu iddiaların hiçbiri kesin kanıt sayılmıyor. Ancak ya gerçekten geldilerse sorusu insanları büyülemeye devam ediyor. Popüler kültürde filmler, diziler ve kitaplar bu senaryoyu işleyerek merakımızı daha da arttırıyor. Beşinci senaryo, zeki yaşam farklı biçimlerde var. Belki de en radikal ihtimal uzaylıların bizim tahayyül edemeyeceğimiz biçimlerde var olmasıdır. Biz zekayı insan zihni üzerinden tanımlıyoruz. Oysa başka uygarlıklar bambaşka formlarda zeka geliştirmiş olabilir. Belki biyolojik değil, tamamen yapay zekadan oluşan uygarlıklar vardır. Belki de bizim algılayamayacağımız boyutlarda yaşayan varlıklar vardır. Bu ihtimal neden göremiyoruz sorusuna farklı bir açıklama getirir. Çünkü onları görme kapasitemiz yok. Hangi senaryo doğru çıkarsa çıksın, uzaylı arayışı aslında insanlığın geleceğiyle yakından bağlantılıdır. Eğer yalnızsak sorumluluğumuz büyüktür. Eğer yalnız değilsek büyük bir kültürel dönüşüm bizi bekliyor. Düşünsenize, bir gün başka bir uygarlıkla iletişim kurulduğunu öğrendiğimizi. Dinlerden felsefeye, bilimden politikaya kadar her şey yeniden şekillenir. Belki de dünya milletleri ortak bir insanlık kimliği etrafında birleşir. Çünkü ilk kez bizden farklı ama bizim gibi zeki varlıklarla tanışmış oluruz. Bu durum hem korku hem de büyük bir umut kaynağı olabilir.
Öte yandan teknolojik gelişmeler bizi uzaylı arayışına daha da yaklaştırıyor. Yani teleskoplar, yapay zeka destekli veri analizleri, uzay sondaları derken önümüzdeki yüz yıl içinde büyük sürprizlerle karşılaşma ihtimalimiz artıyor. Kim bilir, belki de ilk kanıtı biz değil, çocuklarımız görecek. Sonuç olarak uzaylıların varlığına dair kesin bir cevabımız hala yok. Ama bu sorunun peşinden gitmek hem bilimi ilerletiyor hem de hayal gücümüzü canlı tutuyor. Belki bir gün evrenin boşluğundan bize gelen bir sinyal, belki de başka bir gezegende keşfedilecek küçük bir bakteri tüm insanlığın tarihini değiştirecek. Ama o güne kadar bu merak bitmeyecek. Çünkü gökyüzüne baktığımızda yalnızca yıldızları değil, aynı zamanda sınırsız ihtimalleri de görüyoruz. Eğer siz de bu konuların daha fazla tartışılmasını istiyorsanız aşağıya yorum bırakmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.